Modelimiz geliyor. Gülşah.
Kaynana topuzu olmuş.
Ayna kapansın ve Gülşah kendine baksın. Evet, ilk günde nasıl buldun bakalım kendini?
Ya nasıl buldum? Rujum biraz şey olmuş, böyle sanki dağınık gibi duruyor. Sanki kalem olsa daha bir iyi dururdu gibi. Ee, yüzüm birazcık açık olmuş ve şu simleri pek sevmedim.
Ne çok çok beğendin ne nefret ettin.
Evet, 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 ortası.
İkisinin ortasındayım diyorsun.
Sanki sünnet annesi gibi.
Evet evet. Zaten o bir anne ama mesela olduğundan daha yaşlı gösteriyor bence.
Peki ne diyorsunuz? Modelinizden gelen yorum bu.
Makyaj şey bayağı bir arkada bekledi. O yüzden parlaklığın gitti. Rujun daha bir parlaktı. Ee, biraz göz altlarında da hani terleme olmuş. Yani oraları hani görmezsek çok sevinirim. Gözün üstü aslında şey e, çok hafif. Yani buradan bile gözükmüyor. Yani çok hafif, sadece ışıkta bir parıltı olarak görebilirsin ışıkta ama genel anlamda baktığın zaman çok sade.
Evet işte ben de çok fazla böyle parlak parlak da hoşlanmadığım için bana biraz parlaklığı fazla
Ama çok parlaklı, highlighter'ı falan Ya konuştuk, e, ışıltı ekleyeceğimi de söyledi.
Onu konuşmadınız mı siz peki? Hani, evet, evet.
Söyledi ama bu kadar fazla olacağını düşünmemiştim.
Peki bunlar arkada beklemekten mi dağılmıştır yoksa siz mi bıraktınız?
Onları tamamen doğal.
Emine? Doğallık olsun diye bırakmış.
Evet, doğal, Doğal bir toplama yaptım
Peki.
Gerçekçi olalım.
zaten. Efendim?
Gerçekçi olalım.
Yo, ben gerçekçiyim.
Yorumlarımıza başlayabiliriz.
Evet.
Sizinle başlayalım. Uğur, Dilek, nasıl buldunuz acaba Gülşah'ı?
Sanat. Öncelikle bunu söylemek lazım. İçeride mi dökülmüştür dediniz, siz mi bıraktınız?
Yo, aşağıdan, e, aşağıdan.
O dökülenleri siz bıraktınız.
Evet evet aynen. Çünkü neden?
Daha fazla bırakabilirdiniz.
Neden hemen söylüyorum size. Şimdi e, doğal bir toplama yaptım zaten. Aslında daha salaş çalışırdım.
Daha güzel olurdu.
E, tabii buradaki e, şeyleri düşünerek e, onu yapmadım. Fakat altta e, çok zaten kısaydı e, saçlar. İnanılmaz kısa.
Burada değil miydi modelin saçları?
İnanılmaz. Efendim?
Model...
O ayrı. O zaten kaynak var. Keratin kaynak var o saçta.
Ha, okey. Tamam.
O saçta tamamen kaynak var.
Ya bir, bir şunu diyebiliriz. E, bir baldız topuzu ya da bir görümce topuzu adlandırılıyor bir kuaförler arasında. Bu ona benzer bir şey olmuş. Güzel de olmuş. Dediğim gibi bir sanat. Her zaman saygı duyarım. Elinize sağlık.
Teşekkürler.
Makyajı beğendim. Sadece e, burnun üstünde e, ki kırmızılık görüyorum buradan ben.
Evet, biraz terlemiş. Bayağı bir bekledi içeride.
Yok, makyajını beğendim.
Ay, kırmızılık yok, gayet normal.
Yani makyajın iyi. O kadar. Güzel olmuş.
Necati, Seda nasıl buldunuz?
E, gözün üzerinde bir şey yok sanırım. Bir e, kirpik takılmış.
Var, var. Var. Nasıl yok?
E, bir de dip liner uygulanmış.
yakında.
Ee, ama benim burada dikkatimi çeken şey e, highlighter'ın burun kenarına kadar gelmiş olması. Burun üzeri kırmızı duruyor Dilek. Çünkü hani demin dedin ya kırmızı duruyor. Sebebi yine sıcak tonlarla e, kontür yapılmış olması. E, rujun rengi güzel. Bir e, kenarı yamuk ama. E, gözün üzerinde bir şey yok. Gece makyajı, gece makyajı yoğun olsun, siyah olsun, o olsun, bu olsun diyorsunuz ama göz üzerinde hiçbir şey yok. E, teknik hata dolu.
Evet, Necati nasıl buldun saçı?
Öncelikle emeğine sağlık. Yani yaşını büyütmüş mü? Bana göre büyütmüş. Dilek Hanım güzel bir noktaya değindi. Saçı kulağın üstünden getirmişsin ama buradan bırakmadığın için şişik duruyor yanlara doğru. Onun dışındaki üç nokta dediği bağlantı nokta ön şakak bölgesi, tepe vertex bölgesi, ense bölgesi. Buraların üçünü bağlantılı kuramazsan ortada güzel bir şablon çıkmaz. Sen arkayı dışa doğru büyütmüşsün. Ön tepe tarafı basık tutmuşsun. Ön tarafında zaten perçem var. Bir şey yapamıyorsun.
Evet.
Onun dışında e, bile, ben bitirmedim.
Çünkü kabarmasını istemediğim için o şekilde tuttum.
Bilerek bıraktım diyorsun. Sadece bir noktada kalmış.
Evet.
Ora, bilerek mi orayı bıraktın?
Evet.
Geçen bölümlerde bana simetri demiştin. Neden sadece oradan bıraktın, sağdan soldan bırakmadın?
Hayır ben e, Necati iyi bak. Zaten aşağıda böyle bir karışıklık var.
Yok, iyi bakıyorum, sadece ensede bir parça çıkmış oradan.
Orada bir karışıklık var.
Bir şey söyleyeyim, burgu topuz yapmışsın zaten. Karışıklık olması normal.
Evet, burgu topuz yap. Neyi?
Ama ensede çıkanı bilerek yaptım diyorsun. Bari çıktı de.
Sen e, sen hiçbir şekilde e,
Sen zaten hiçbir şekilde kötü yorumu kabul etmiyorsun.
hayır hayır kötü yorumu kabul etmiyorum.
Sen kraliçesin, sen elçisin.
Çünkü ben ne yaptığımı biliyorum.
Sen zaten bak benim konuşmam bitmedi.
Senin gibi sonradan bir şey çıkarmış gibi yapmadım.
Bitmedi. Şu an hiçbir şey anlaşamıyoruz. Anlaşamıyoruz aramızda.
Anlaşamıyoruz çünkü sen beni anlamıyorsun.
Çünkü dinlemiyorsun.
Sen beni anlamıyorsun.
Ben konuşmak istemiyorum Özge Hanım.
E zaten hep böyle kaç kaç.
Makyajla ilgili bir yorum yapmak istiyorum. İlk önce e, ne e, söylediğimizi ve ne anladığımızı bilelim. Konsept gece makyajı değil mi?
Evet, gece makyajı.
Gece makyajı ise eğer gece makyajı ve biz hala makyajında yok göz altına bunu sürmemiş, yok bunu sürmemiş, yok burun üstüne highlighter. Konuşmamız gereken şey gece makyajı nedir? Gece makyajında siyah sürülür. Konsept gece makyajı ise gece makyajının altında siyah göz, siyah far sürülebilir. Yok bana diyor ki göz altıma biraz siyah sürmüş. Ne süreceğim ya ben göz altına? Siyah süreceğim.
Dağıtmamışsın Can.
Ya dağıtırım dağıtmam değil problem.
Can dağıtmamışsın.
Burada sebep sonuç aramayın arkadaşlar. Gece makyajında siyah yapılır ve hala bu makyajı eleştiriyoruz. O makyajı eleştiriyoruz. Yaptığımız hiçbir şey yok. Bu kadar ya.
Ferit sen ne diyorsun?
Öncelikle bu saçı niye böyle dediler ya geri, ben de madem elliyorsunuz ben de elleyeyim.
Elle elle sorun yok.
Şimdi şöyle bir çekilsin bakalım ben de.
Benimki bozulmayanlardan, firketesi çıkmayanlardan.
Şöyle daha güzel gözükür mü acaba? Bakalım arkadaşlar baksın.
Niye yapıştırdın onu şimdi öyle?
Bakalım nasıl gözüküyor.
Niye yapıştırdın?
Nasıl güzel görünüyor mu? Bakın bak.
Çok daha güzel görünüyor bence.
Hiç de bile.
Ha?
Bak sen de bak. Sen de bak.
Yüzünün güzelliği ortaya çıktı.
Şimdi o, onu yapıştırdın, onu oraya arkaya aldın.
Gördün mü? Hayır bak bu daha güzel görünüyor.
Ne oldu sanki? Hiç de güzel olmadı. Ben hiç beğenmedim.
Keşke ben de görebilsem. Yüzü daha güzel ortaya çıkıyor.
Evet.
Burada yüzü kapatmışsın, boğmuşsun.
Sen de buraya bir şey koymuşsun.
Sen de koysaydın keşke.
Alnını kapatmışsın.
Ayrıca bir şey soracağım. Nereye gidiyor hanımefendi? Gece de nereye gidiyor?
Gece mi?
E bu böyle düğüne gider muhtemelen.
Ha, ben de öyle düşündüm.
Düğüne gidiyorum.
Düğüne. Şimdi sizin de bizim aramızda bir fark var. Kocaman bir fark var.
Seninki fark var, galaya gidiyor sanki.
<laughs> Seninle benim aram. Hayır.
Anlatamıyorum. Sen de anlatamazsın.
Ya bir dur. Demek istediğim <laughs> siz gece saçı anlayınca düğüne yollarsınız. Biz ya galaya yollarız ya Beyaz Saray'da yemeğe yollarız.
Sen Beyaz Saray'a kukuleta şapkası takmış gibi gönderiyorsun bayana.
Aramızdaki kocaman bir fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Peki o zaman artık puanlamaya geçebiliriz. Madem öyle Gülşah, ilk gündeyiz. Haftanın ilk günü.
Evet.
Beş gün bugün dahil, beş gün boyunca Pelin ve Emine'ye eşlik edeceksin. İlk günde kendi kuaförüne ve makyözüne bir ile beş arası kaç puan vermek istersin?
Üzülerek söylüyorum ama iki.
İki.
Evet.
Ben biraz daha beğendiğini düşünmüştüm. Neden iki? Ben sadece merak ettiğim için soruyorum. Yoksa tabii ki puanlamanda özgürsün. Hani yaptığın yorumda iki verecek kadar kötü bir yorum değilmiş gibi düşünmüştüm de. Hani belki üç diyordum.
Yok. İki vermek istedim. İki, evet.
Gönlünden böyle geçti. Peki o zaman.
İşi bilmeyenler etkiledi galiba Özge Hanım.
Peki.
E, modelimizden iki puan aldık. E, fakat bunu e, hak etmediğimizi düşünüyorum. E, çünkü onu tamamıyla geceye hazırladığımı düşünüyorum.
Emine ve Pelin'e, kendi kuaförüne ve makyözüne Gülşah iki puan vermeyi uygun gördü ilk günde. Sizler Emine ve Pelin için kaç puan vermek istiyorsanız lütfen kartlarınıza yazın.
Bence makyajı Cankin'den iyi, yani iki olabilir.
Cankine mi? O zaman emek var diyelim ki.
Üç verelim çünkü gene en iyi saç onlarda yani. Tamam, Gelin saçı gibi ama top, düğün saçı gibi ama üç verelim yani.
Aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Tamam üç verelim.
Aynen. Üç.
Puanlarımızı aldığımıza göre Gülşah seni de lütfen bekleme odasına alalım.
Teşekkür ederim.
Ve hemen son modelimiz.